At Koşar Baht Kazanır kanalından herkese selamlar, sevgiler dostlar. Bugün on üç Mart iki bin yirmi beş Perşembe. Akşam yapılacak olan sekiz koşulu Antalya programının altılı ganyanını değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Koşu oranlarına hemen geçelim. Günün üçüncü koşusuyla birlikte başlayacak altılı ganyanın ilk ayağında mesafe biraz kısa gibi gözükse de bence koşu gidişatının lehine olduğunu düşündüğüm bir isim olan üç numaralı Oğlum Salih bugün sizlere ilk planda önermek istiyorum. Daha sonra aradan gelecek olsa da idman pistindeki hazırlıklarında oldukça dikkat çeken bir isim olan sekiz numaralı Power of Hakim bence ilk rakip hanesini önereceğim isim. Daha sonra yarışın favori ismi beş numaralı El Leon muhakkak kuponlarda bulunsun. Bu üç isim bence yeterli gözüküyor. Çizgi arkası da çok cazip bir isim önereceğim. Ee, ilk defa kaba kuma çıkacak bir isim olan yedi numaralı Mercan Hakan son idman pistteki sağlıklı görüntüsüyle bence muhakkak kuponlarınızda bulunsun. Günün dördüncü koşusu Altıgay'ın ikinci ayağında beş numaralı Muşti. Bence uzun mesafe deneyimi olan bir safkan, ee, İstanbul pistinde yapmış olduğu ikincinin ardından bu kez Antalya'da piste çıkacak safkanın ben idman pistteki sağlıklı görüntüsüyle bu rakiplerini geride bırakabileceğini düşünüyorum. Alternatif banko olarak önereceğim. At yazmak isteyen dostlara bir numaralı Acarbay, dört numaralı Kral Yıldız ve yedi numaralı Telve isimli safkanları önereceğim. Ve geçelim günün beşinci koşusuna. Tarcan İşçen koşusu kısa vade mücadelede beş numaralı John Avrazi ve bir numaralı Attraction arasındaki mücadele birinciyi belirleyebilir. Bu iki safkan ekonomik kurgulara yeterli görünebilir. Çizgi arkasında aradan sonra bir yarış görerek kondisyon kazanan, bugün farklı bir yarış koşabileceğini düşündüğüm dört numaralı Kontakt'ı da sizlere önereceğim. Günün altıncı koşusunda saatlerimiz yirmi otuzu gösterdi. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusunda sekiz numaralı Tombi bugüne kadar start almış olduğu dört koşunun tamamını kazanarak geçilmezliğini koruyarak buraya geliyor. Yine idman pistindeki kusursuz görüntüsüyle bu rakiplerini de geride bırakmasını bekliyor. Siz sevgili dostlara sekiz numaralı Tombi'yi banko olarak öneriyorum. Günün yedinci koşusunda ise ben beş isim önereceğim ama öncelikle cazip konumda çıkmasını bekledim. beş numaralı Koç abi ön planda önereceğim isim. Rakip hanesi yedi numaralı Tahayyül ve bir numaralı Aklımcan. Bu üç isim ekonomik kurgulara yeterli olacaktır. Çizgi arkasında üç numaralı Bir Çetin ve iki numaralı Bardef'lere da değerlendirmesi önereceğim. Günün son ayağında ise Maiden mücadelede dört numaralı Yeniköy Efesi ve iki numaralı Rol Model öncelikli olarak kuponlarda muhakkak olması gereken iki isim. Çizgi arkasında bir numaralı Kınık Bey ve altı numaralı Altınsaç ikilisinde değerlendirmesi önereceğim. Bu dört isimle kapanış yapabiliriz. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum.